Abla, abla, abla ne oldu? İyi misin abla? Abla.
Tunç, Tunç, Tunç bunlar Ayşecan'a. Bunlar, bunlar, bunlar benim, bunlar benim kızımın patiği.
Nasıl ya?
Ne oluyor? İyi misin Selin?
Allah Allah. Nasıl olmuş? Kim koymuş buraya? Kim olabilir?
Kokusu sinmiş. Ayşecan'ımın kokusu sinmiş bunlara. Ya bulun artık kızımı, yeter. Yeter, kızımı bulun artık, yeter.
Abla, abla tamam, tamam abla, abla. Doktor bey bir şey yapın. Bir şey yapın hadi.
Vildan hemen bir sakinleştirici.
Abla tamam. Abla. Abla tamam, tamam, tamam.
Sakin ol. Sakin ol.
Abla. Abla. Bir şey yapın hadi. Görmüyor musunuz hadi. Kapıdaydım ben baba. Çığlığını duyunca içeri girdim. Elinde bu patikler vardı. Gerçekten kardeşimin mi baba?
Hmm. Evet, Ayşe canım bunlar.
Yani kim bırakabilir buraya bunları baba? Ya bu nasıl bir şey ya?